Ben Yazı, şu anda İlker'le bir tane yapı kapışması çekeceğiz. Yani bu video 15 dakikadan kısa olacak ve İlker'e girelim. Arena böyle bir şey.
Merhaba. Herkes şu kenarlardaki turuncu bu falan kendi seçiyor.
Evet.
Önceden orası beyaz oluyor. Mesela benimki de yeşil. En sevdiğiniz renk oluyor işte. En sevdiğiniz renk oluyor. Benimki yeşil mesela.
Evet, göstereyim. Şu anda yeşil.
Göster. Bu arada arkadaşlar merhaba. Hayır yap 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 bak.
<laughs>
Videodan önce de yapıyordum. Bak yani. Tamam. Neyse. Kendi tarafını mı yapıyorsun?
Evet.
Niye?
İşte.
Ya da buraya yakma, süs olsun diye.
Boş ver.
Tamam. Ya ben.
Ağacı da yak.
Niye ben kendiminkini istemiyorum?
Benimkini de yakar mısın? Aa, ağaçlarımı.
Ya hadi başlayalım. Boş ver sen orayı.
Tamam, boş ver. Hayır.
Yok burayı da yapıyorsun.
Tamam. Başlayalım.
Tamam.
Eşyalarımızı almayı unuttuk.
Dur. Ben almıştım. Benim yatağım var.
Dur bekle.
Ben kapısını nereye yapacağımı biliyorum. Yer yapmıştım ama Yağız kırdı orayı.
Her zamanki gibi falan der değil.
Benim sesim duyulmuyorsa özür dilerim.
Evet, onun sesi duyulmuyorsa.
Çünkü biraz uzaktayım.
Evet. Ya gel ya İlker. Ya bak baksak da bir şey olmaz ya.
Ya yok yok. Ya yok yok. Yok yok ben bakmayacağım.
Tamam. Dur. Ya bu başlama dur. Ben bir ne alayım?
Benim adım İko.
Evet. İko, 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 İko.
Yağız'ınki de Steve.
Hayır.
Bak.
Yuh.
Boş ver boş ver.
Ben Steve, ben Steve.
Önemli değil.
Evet dur, kapıyı da alayım ben.
Bunu ben kapıyı almadım.
Tamam. 3, 2.
Bir başla.
Başla. İlker biraz kötü yap.
Bir şey de bu bizim aramızda.
Evet. Açıklama kısmına yazarız.
Hayır yazmayacağım.
Gerçeği değil, yanlış olan. Evet, açıklamalara yazarız.
Şu anda bu bir 3 parta çıkabilir.
O yüzden.
Bunu İlker yazdı.
Ne?
Oh yeah, oh yeah.
Ya sen yazdın.
Bana ne? Ben sen yazdın diyeceğim. Biliyorum. Ben de biliyorum. Ben videodayım. Sonra da sana...
Benim de kanalım var ama en son video çekmiştik bir tane. Yüklenmemişti.
Evet. Dırırın.
Benim oyunumun sesi açık mı?
Ne?
Yaz uçuyorum. Yaz uçuyor. Yaz uçuyor.
<laughs>
Yaz uçuyor.
Dur bak.
Ay geçti.
<laughs>
Tamam. Uçuyordum arkadaşlar. Yanlışlıkla sesi.
Videodakileri de gördü. Gösterdim yukarı çıkmanı.
Oğlum ben uçmadım. Bir ses açıyordum.
<laughs>
<laughs> Yaz işaret hatta.
Evet, açıklama kısmını yazmayacağız ama çünkü söyledik. Her şeyde.
Ya her şey açıklama kısmı diye bir şey deme.
Evet. Bu arada şu anda arkadan annemin seslerinden.
Herkesin annesi var.
Evet.
Olmuyor.
Evet. Şu anda kardeşim var bir de benim. 10 aylık. Çok küçük. Dünden önceki gün 10. ayına girdi.
Kasıyor bende bir ara.
Ya zaten sen de hep kasıyor. Bu arada İlker'in videosunda o telefonu alacaksan kasan şeyi alacağım.
Çünkü benim tabletimde olmuyor.
Tabletlerde bombardıman işareti Mobizen, onu ben birinci videomda söylemiştim. Ki herkes birinci videoları izlemez. Sıkıcı diye. İşte ismi de kanalın başladığı gün diye bir tane
YouTube'a yazıyorsunuz kanalın başladığı gün diye.
direkt zaten tek var. Çok çok güzel bir isim koydum. Şu anda videoda olmasak belki bakardım da şimdi videodayken falan izlersin. <laughs>
Evet,
Oo, bitirmiş.
bu arada videoda ben baktın mı?
Hayır, şeye baktım.
Ne?
Bütün wool'lar bitmiş.
Hangi
Yaktığım vardı ya.
Aferin sana.
Ateşi halinde. Bu arada bura 30 çarpı 30'du değil mi?
Evet.
Ve benim de arenam 40 çarpı 40 tuttu ama video yüklenmedi.
Evet yaptık ama yüklenmedi.
Aksilikler, aksilikler.
He var bir tane var.
Aksilik.
Evet.
Aksilik.
Şu anda kaç blok olduğu için kırdım.
Kaç dakika olmuş ya?
Aa, 6 dakika.
Tamam. Mobizen daha çok 15 dakikadan fazla.
YouTube 15 dakikadan.
Yoksa Mobizen'in bir sorunu yok.
Yani onu istiyorsanız 40 dakika bile çekin. Şarjı bitene kadar çekin.
Aynen. Şarjı %100. Siz canlı yayın çekeceksiniz çekin.
Hayır, canlı yayın çekilmiyor ki. Uzun bölüm. Özel bölüm.
Ama ben bu sefer hep kullandığım odunu kullanmıyorum.
Ne kullanıyorsun?
Tamam mı?
Benim hep kullandığımdan mı?
Ben biraz odun kullanmıyorum bu sefer.
Hı.
Koymuş odunumu da kullanabilirim. Nereden biliyorsun?
Sen koyu meşeyi kullanmazsın ki.
Nereden biliyorsun? Belki kullanır.
Tamam, kullanmaz. Kullanabilirsin ama kullanmaz. Bu arada şu anda aydınlatayım da şimdi videoda falan gözükmez. Bir de evet, sen aydınlatmadan da geçebilirsin.
Benim için sorun yok.
Hayır.
Uyuyalım mı?
Uyumayalım.
Arkadaşlar şurası
Evet. Birkaç part çekeceğiz zaten.
burada yazıyoruz arkadaşlar.
Evet. Aslında komşu. Aynı okuldaydık. İlker 5'e geçti.
Yazdı. 3'e geçti.
Evet. Benden büyükleriniz vardır. Küçükleriniz de belki.
Bende aynı olanlar da vardı.
Evet. Ki daha çok küçükler anlar. Bir benim kadarlar, İlker kadar.
Ben niye yaptığım odunu kırdım?
O senin sorun ya İlker.
Ya ben derimi
Ne? Ha, anladım. Açıklamalar kısmına ama bu sefer yazmayacağız.
yazacağız diyecektim.
Tamam, yazarım. Derisini soyuyor.
İşte bende demir eksikliği var diyor.
Deri.
Demir.
Derisini soyuyor.
Demir eksikliği. Vallahi.
Aba ba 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 ba. Aa baba baba. Git. Şu anda babam geldi. Şu anda kardeşim bağırdı. Olaylar çıkıyor.
Denizin çılgın var. Dın dın dın.
Bir sus. Ben de bak senin kanalında öyle şeyler söylerim.
Hadi önemli değil sende.
Şey bir şey İlk kere ben videodan sonra bir şey söyleyeceğim.
Anladım.
Ne?
Bak. Bak.
Hayır. Ne? Evet.
Bir daha da gidelim.
Şu anda her yere aydınlık yaptım.
Hı.
Evet.
Benimkinin uzunluğu çok fazla. Yere doğru böyle kırmak var.
Ya.
Haberin olsun.
Neden?
İşte çünkü ben öyle bir şey yapacağım. Ama
Ya havuz mu yapacağız? Evet, havuz yap.
hayır. Yapmayacağım ben. O
Zaten en fazla 3 blok kırabiliriz.
yani. Çünkü ben bayağı bir uğraşacağım.
Şu an 10 dakika olmuş. Ben evimin çatısını bitireyim. Sonra da videoyu bitiririz.
Bitireyim de
Sonra da
part gelir.
evet. Bir tane de İlker yükleriz bir tane video. Hı? Şöyle. Şöyle evin içerisini de aydınlatayım. Bir de bir
Ben öyle bir aydınlatma yapmayacağım sanki.
anladım. Sen
Hani köpek kulübesindeki taktik vardı ya.
gloves. Değil mi?
Öyle. Ama orayı bildiğiniz Gloss değil.
Sen gloves. Ne? Ha.
Gloss değil.
Evet. Açıklamalar kısmına ama bunu yazmayacağım.
Çünkü orada yazıyor.
Çünkü göreceksiniz en sonunda. Bir de ben bu
Ve bir açıklama şimdi.
hop. Aydınlatayım buraları da. Ben nerelere koydum? Buraya koyacağım.
Biz hep gösteriyoruz, merak etme.
Herkesinkini bu bölümde görür. Yani son Bitirelim mi İlker videoyu artık?
İzleyince ben de diyeceğim.
Ya sus! Ya hayır, sen de demeyeceksin. İzlediğiniz için dur. Bir seninkine bakalım.
Ya bakma.
Sen de benimkine bakacaksın ama.
Hayır. İkinci partta bakacağız.
Tamam, ikinci parta bakarız. Tamam, o zaman videoyu da bitireyim.
Sen bak.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Sen bakıyorsan.
Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben her seferinde bu kadar uzun şeyler söylemekten sıkıldım. Görüşürüz.